Evet, hepinize selamlar. Evet, biliyorum biraz böyle videolarda biraz böyle geç kaldım arkadaşlar. Ama yetiştirmeye çalışıyorum. Ufak bir hastalığım vardı. Şu an hala hastayım ama yetiştirmem gerekenler var. Çünkü okul sınavları başlayacak. Okul sınavlarında da sizlere yardımcı olacağım. Oturacağız beraber, okul sınavlarına da çalışacağız. Yüksek yüksek notlar alacağız inşallah. Peki bugün size dikme ile ilgili bilgiler vereceğim. Dikme nedir, nasıl çekilir, nasıl dikilir falan diye bununla ilgili konuşacağız. O yüzden sizler de eğer bir problem olursa, anlamadığınız bir nokta olursa nereye başvuracağınızı, bilgileri nereden alacağınızı biliyorsunuz. Hemen şöyle yazıyorum. Benim Instagram adresim var. LGShocam diye 2 M ile yazabilirsiniz ve buradan bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiğince bu yönde sizlere destek olmaya çalışacağım. Anlaştık mı? Anlaştık. Videoları çok uzun tutmamaya çalışıyorum. Anlatabildiğim kadar sade, kısa anlatmak istiyorum. Çünkü sizin zamanınızda çalmayalım değil mi? Şimdi ders çalışacaksın da biraz da oyun oynamaya vakit kalsın değil mi? Evet, süpersin. Ama ilk önce derslerimizi yapmak. Yani ilk önceki sorumluluğumuz bu okul dersleri olabilir, ödevler olabilir. Bunlara dikkat edeceğiz. Ondan sonra zaten oyunda oynayacaksınız. Bakalım. Haydi başlayalım. Şimdi arkadaşlar diyoruz ki bir doğruya dışındaki veya üzerindeki bir noktadan bir tane doğrumuz var. Onu düşünün. Hemen hayal ediyoruz. Şimdi biraz canlandırmak güzeldir değil mi? Mesela bir tane doğru parçamı çiziyorum. Şöyle bir doğrum olsun. Şöyle bir doğru parçamı çizdim. Şimdi üzerindeki bir noktadan dik çizilen doğru parçasına. Şurada mesela olabilir. Örnek veriyorum. Burada olabilir mesela. Buradan bir dikme çizeceğim. Ve burada bir dik oluşturmaya çalışacağım. Tamam mı? Diklik. Yani ben şimdi bu diklik kısmında neye dikkat etmem gerekiyor ona bakalım. Şimdi dik çizilen doğru parçasına tabii ki dikme denir. Dikme. Hemen notumu alıyorum bak. Dikme yazdım. Peki dikme bir doğruya dışındaki noktadan çizilen en kısa doğru parçasıdır. Şimdi sana şöyle verecektir. Öğretmenlerin olabilir, sınavda olabilir. İşte şu doğru parçalarını vereceklerdir. Oralara noktalar böyle karışık karışık noktalar koyacaklardır. Buradan bir tane ya en kısa noktayı bul diyecektir ya da en kısa yolu bulmanı isteyecektir. En kısa yolumuz arkadaşlar oradan inen dikmedir. Yani sen o dikmeyi indirirsen en kısa yolunu bulmuş olacaksındır. Bununla ilgili zaten örnek vereceğiz. Hiç merak etmeyin. Sakin olun, bizde bu iş. Peki en kısa doğru parçasıdır. Şimdi diyoruz ki dikliktin bir sembolü vardır, tamam mı? Çünkü bazen sana diktir demeyebilir, sadece sembol verebilir. Sen o sembolden bazı şeyleri anlayacaksın, tamam mı? Mesela şöyle çizgimi çektim. Aslında şey gibi düşünün, ters T gibi düşünün, tamam mı? Ters T gibi düşüneceğiz. Zaten bakın dimdik geldiği için, bak dik geldiği için bunu doğru olarak kabul edin, tamam mı? Buradan da noktamdan doğru parçama dik geliyormuş gibi düşün.
Sembolüm bu. Aslında kolay. Bu sembolü gördüğümde ben diyeceğim ki bu sembol işte diklik sembolüdür. Dikliği temsil eder diyeceğim. Sembolü ile gösterilir ve örnek veriyorum. İşte A ve B şeklinde, AB şeklinde. Mesela buraya dik dersem CD. Arkasında burada şunu diyor. AB CD'ye dik diye yazılır. Bu şekilde gösterilir gibi düşüneceğiz. Tamam mı? Bir doğruya dışındaki bir noktadan dikme çizebilmek için ne kullanacağız? Gönye kullanacağız. Bakın bu soru çıkabilir. Bir doğruya dışındaki bir noktadan dikme çizebilmek için gönye kullanacağız. Tamam, zaten gönyelerinizi almışsınızdır. Gönyeleriniz ne demek gönye? Arkadaşlar gönye bu bir şöyle bir şey. Yani şunu görmüşsünüzdür. Bununla ilgili zaten yani almış olmanız da gerekiyor çünkü tam matematikte böyle işlem yapacaksınız, işte çizgiler çizeceksiniz. O yüzden gönye, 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 her yerde gönye göreceksiniz. O yüzden gönye deyince aha hemen budur diyeceksiniz. Yani hiç problem değil, sorun değil. Onu dert etmeyin, tamam mı? Şimdi şöyle biraz küçülteyim. Gönyemiz bu. Şimdi arkadaşlar bakın bu gönye şöyle düşündüğümüzde AB nerede? Bakın AB burada. AB'ye bakıyorum. CD nerede? CD burada. Ya da işte CB de diyebiliriz buna. CB diyelim hatta. Şunu B diye değiştirebiliriz arkadaşlar. Şimdi bakın. Burada çok kolay. Zaten bakın biz dik olduğunu nasıl anlıyoruz? İşte dimdik bak. Dimdik hiç böyle hiçbir yere sapmadan dümdüz geliyor bak. Hiçbir yere sapmadan dümdüz geliyorsun. Biraz bir yamuk oldu ama. Yılan ol bakayım. <clears throat> Neyse. Şimdi bak dümdüz böyle dikme dümdüz geliyor. Yamuk, yamuk, kameradan yamuk görünüyor. Tamam ya şunu anlatmak istiyorum. Kalemini alıyorsun, gönyeni alıyorsun. Gönyeden böyle doğruya doğru bir çizgi çekiyorsun şunun gibi. Gönyen bu. Tamam, buradan alıyorum. Buraya dümdüz çizgi çekiyorsan benim gibi yamuk çekmeyin tabii ki. Ne yaparız? Biz de burada problemi çözeriz. Yani ne var ki? Ah çizdim. Bu da yine yamuk oldu. Allah'ım yarabbim. Bir düzgün çizgi çizemedik. Heh. Buradan ne yapıyorum? Bak mesela A noktasından B noktasına bir dikme indirdim. Bu o zaman benim için dimdik geliyor. Hiç sağa sola hiçbir şekilde sapmıyorum. Ve burada bir diklik varsa zaten sana diyor ki bak burada diyor bir diklik var diyor. Buranın diklik olduğunu buradan böyle gösteriyor. Aslında bazen bunu gösterdiğinde sen diyebilirsin he AB burası benim için o zaman diktir diyebilirsin. Tamam, problem değil. Bunu hatta biraz daha büyütelim, inceleyelim. Tamam, bunlarla ilgili sorular gelecek çünkü. <clears throat> Bakın.
Benim eğer noktam burada olsaydı. Tamam, ya da şöyle düşünün. Ben şöyle dik çizdim ya. Bakın eğer buradan çizseydim şuraya. Şuranın uzunluğu, benim dik çizdiğim yerin uzunluğu diğer çizdiğim yerin uzunluğundan daha kısadır. Mesela bak şurayı uzun, şurayı çizdim ya. Arkadaşlar ilk çizdiğim şu bölge şu uzunluktan daha kısadır. O yüzden ben diyeceğim ki bir tane noktanın doğru parçasına en kısa yolu ona dik kesilme durumudur. Bunu anlatacağız zaten. Hiç problem değil. Zaten burada mesela dikme bir doğruya dışındaki noktadan çizilen en kısa doğru parçasıdır. Bu çok önemli bir bilgi mesela. Bu bilgiyi mutlaka adın ve soyadın gibi bil. Çünkü sorularda çıkacaktır. Tamam mı? Dikkat edeceğiz. Şimdi burada CB diyelim ki CB doğrum var. Şimdi CB doğrusuna dik olan nedir? AB'dir. AB CB'ye diktir diyeceğiz. Zaten burada da bilgisi şöyle: AB diktir CB'ye şeklinde ifade edebileceğiz. Şöyle hemen bakıyorum. CD doğru parçam var. O zaman diyorum ki buradaki AB diktir CB'ye diyebiliriz. Tamam. Bu şekilde ifade edebiliriz. Problem yok. No problem. Şimdi evet, aşağıda gönye kullanarak doğrular çizilmiştir. Tamam. Aşağıda gönye kullanarak doğrular çizilmiştir. Hangi numaralı doğruların birbirine dik olduğunu görsellerin altındaki noktalı yere yazacağız. Evet, buradaki dikmemiz biraz şey olmuş. Yani gönyemiz biraz sıkıntılı çıkmış ama şöyle düşünün. Şöyle bir gönyemiz var. Okey, anlaştık. Şöyle hatta şunları da bir doğru parçası olarak da çizebilirsiniz, tamam mı? Şöyle daha güzel çizeyim. Ya var ya, benim çizimim o kadar kötü ki yani dünya kötü yazma yarışması yapsalar benim yazım kesin birinci gelir ha, söyleyeyim yani yazım, çizimim bilmiyorum ama gerçekten de çok kötü yahu. Şimdi bakın arkadaşlar, burası bir doğru olsun, tamam, doğru parçalarımı çiziyorum bu şekilde. Şimdi benden diyor ki aşağıda gönye kullanarak doğrular çizilmiştir. Hangi numaralı doğruların birbirine dik olduğunu görsellerin altındaki noktaları yere yazacağız. Mesela nokta nokta numaralı doğru ile nokta nokta numaralı doğru çizildiğinde, örnek veriyorum. Şimdi benim dik olabilmesi için 1 ile 3 numaraları doğrulara çizmem gerekiyor değil mi? Çünkü dikkat ederseniz bakın burada bir dikme oluşturdum. Dik geldi aslında buraya. Bakın buraya 3'ü aslında şey gibi de düşünebilirsiniz. Buradaki doğru parçamı görüyor musunuz? Evet. Buradaki doğru parçamı ne yapıyorum? Buradan dimdik geliyorum gönyeyle. Hiçbir yere sapmıyorum. O da bana neyi veriyor? Tabii ki dikliği verecektir. 1 numaralı doğru ile 3 numaralı doğru çizildiğinde diyebiliriz. Buradan bir dikme indirebiliriz. Peki Diyoruz ki nokta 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 kenarları ve kalınlığı olmadan düz bir yüzeyin geometrik modelleridir. Her yönden sonsuza kadar uzanır. Biz buna ne diyeceğiz? Düzlem diyeceğiz. <clears throat> Pardon. Biraz hastayım arkadaşlar. Onun için değişik değişik sesler gelebilir. Boğazlarımla ilgili. <laughs> Pardon. Evet, biz buna düzlem diyeceğiz. Tamam mı? Düz bir zemin gibi düşünün ya buna. Yani mesela düzlem kenarları ve kalınlığı olmayan düz bir yüzeyin geometrik modelleridir. Her yönden sonsuza kadar uzanır demişiz. Tamam mı? Burada düzlem, mesela şuradaki beyaz kağıt. Mesela tahtanız olabilir. Bununla ilgili örnekler vereceğiz. Merak etmeyin. Şimdi aşağıdaki noktalardan verilen doğrulara en kısa doğru parçaları çizeceğiz. Mesela A'ya bakalım. Arkadaşlar ben bunu şöyle çizsem, bakın buradan çizmiş olsam. Buradan çizmiş olabilir miyim? Olabilirim. İşte <clears throat> gelip de böyle de çizmeyin yahu yani. O kadar da uzatmayın. Bir de dikme indirebilme kısmımıza bakalım. Bak direkt dikme indiriyorum. Hatta bakın burada fark ediyorsanız bir şey var. Uzunluk ölçme kısmı var. Bakın göstereyim size. Daha böyle garanti olsun. Bakın şöyle 4.5 milimetre diyor. Bakın dikkat edin. Aa, sizde görünmüyor galiba. Tamam. Bende görünüyor da sizde niye görünmüyor bilmiyorum. Bak ben mesela çizdiğimde görünüyor. 17.35 diyor. Şöyle çizdim. 17 mesela. Bakın bir de buradan dik çizersem 12.5'lara falan denk geliyor. Görüyor musunuz? Aslında ben herhangi bir noktayı buradaki bir doğru parçasına dik bir şekilde kesersem, dik bir şekilde çizersem bunun en kısa yol olduğunu görebiliyorum. Bak çok önemli. Geometride olabilir, bunu mühendislikte kullanabilirsiniz. İleride çok işinize yarar aslında bu. O yüzden diyeceğiz ki ben bir noktadan bir doğru parçasına en kısa yolu nasıl bulurum? Ona dik giderek bulurum. Mesela örnek veriyorum. Ya gidiyorsunuz bir tane konum belirlediniz, tamam mı? Örnek veriyorum işte evden markete gideceksin. Evden markete giderken bakın şurası eviniz olsun. Bu eviniz olsun. İşte şurası da market olsun, tamam mı? Bakın arkadaşlar evinizden markete eğer şöyle dik bir şekilde, bakın buradan dik bir şekilde eğer varsa, dik bir şekilde, yan bir şekilde, şu şekilde bir yolunuz varsa gidebilirsiniz. <clears throat> Ya da şöyle çizeyim ki tam olsun. Bakın böyle bir yol var. Tam buradan gittin şöyle geldin. İşte şuradan gittin böyle geldin. Kavisli bir yol. Bir de buradan dimdik gidiyorsun. Arkadaşlar dimdik gittiğin yol en kısa yoldur. O yüzden dik bir şekilde, dümdüz bir şekilde bir yere gidersen oraya en kısa yolda, en kısa mesafede varabilirsin.
Bu da size güzel bir bilgi olsun yani. Hasan Hoca dersiniz ki bizi bilgilendirmişti. Ya mesela yarış yapacaksınız, tamam mı? Kankilerinizle yarış yapacaksınız. Hemen böyle kafanda de ki şunu düz düşün. He ulan ben ulaşacağım yere dümdüz gidersem, dik bir şekilde gidersem daha az mesafede giderim. Daha az mesafede gidersem daha az enerji harcarım ve gerçekten de yarışı kazanabilirim şeklinde. Ne yapacaksın? Kendini bu şekilde. Ah, nerede? Evet. Düşünemiyorsun ki değil mi? O an mesela. Karambole koşuyor mesela. Evet, B. Şimdi arkadaşlar B nokta B şıkkımıza baktığımızda adam şuraya aşağıya bir yere koymuş. Abi ben buraya böyle mi çizmem gerekiyor? İşte şöyle mi çizmem gerekiyor? Nasıl çizmem gerekiyor? Tabii ki dik kesmem gerekiyor. Bakın dik kestiğimde daha kısa olduğunu görebiliyorum. O yüzden biz herhangi bir doğruya bir noktadan gitmek istiyorsak dik bir şekilde gidersek daha kısa yolda gideriz. Peki aşağı yan tarafıma kaydırdım. Şöyle bakalım bakalım bakalım. Bir tane daha noktamız var. C noktamız var. Yine aynı mantık arkadaşlar. Alıyorum bunu. Buradan mı gitmem gerekiyor? Yoksa buradan mı gitmem gerekiyor? Yoksa direkt dik bir şekilde mi gitmem gerekiyor diye düşüneceğiz. Arkadaşlar <clears throat> her zaman şöyle söyleyeyim. Mesela şunu düşünün. Bu bana dikmeyi verir mi? Yani dik olduğunu anlatır mı? Böyle kesersem. Dik midir sizce bu yani? Ya da şöyle yapsam mı da diktir, böyle yapsam mı daha diktir? Bunu da konuşabilirsiniz. Tamam, bunu da tartışabilirsiniz. Şimdi buradaki doğru parçası biraz yamuk olduğu için burada dik kesebilmek istiyorsak direkt buradan sola sağa değil de buradan noktadan aşağı doğru dimdik gelmeni isteyecektir. Anlaşıyor muyuz? Anlaşıyoruz. O yüzden ne yapacağız? Dik kesebilmek istiyorsak dik gelmesini sağlayacağız. Bakın burada çok kolay bak. Burada bilmen gereken şudur. Ya diyeceksin ki abi ben herhangi bir noktadan herhangi bir doğruya gitmek istiyorsam dik bir şekilde dümdüz gideceğim. Yolumu ayırmayacağım. Tamam, en kısa yol orasıdır. Şimdi burada bir örnek daha var. Dedik ki nokta, tamam mı? Doğru parçası, ışın, doğru ve açıyı araç ve teknoloji kullanarak biz çizdik değil mi? Mesela noktayı hatırlayalım hemen. Nokta neydi? Şöyle bir çizgiydi. Doğru parçası. Benim doğrum bu şekildeyse buradan bir parça alırsam, mesela AB parçası alırsam bu benim doğru parçam olur. Mesela şu AB benim doğru parçam olacaktır. Tamam. Işını hemen hatırlatıyorum. Tekrar olsun. Işınımız arkadaşlar bir yanımız kapalı, bir yanımız açık. Mesela buna biz ne diyeceğiz? AB ışını diyeceğiz. Bir yanımızı kapattık, bir yanımızı açtık, sonsuza kadar gidiyoruz gibi düşüneceğiz. Tamam mı? Peki doğru da zaten aynı şekilde iki tane iki kenarın iki ucunda da ok işareti olan çizgilere doğru diyeceğiz. Açıyı da biliyoruz zaten. Hemen şöyle mesela şöyle bir açı oluşturdum. Bu nasıl çizgi ya?
Diyorum ya bak. Hak veriyorsunuz değil mi? İçinizden diyorsunuz Hasan Hoca ne kadar doğru söylüyor. Allah yarışmaya soksak bu adamı. Kötü yazma yarışmasına soksak kesin birinci olur diyorsunuz değil mi? Mesela açı oluşturuyorum. Bu ne? Bakın. Buradan da aslında bunun 90 derecelik bir açı olduğunu göreceğiz. Tamam mı? Mesela şey gibi düşünün. Burada bir tane doğru parçası var ve ben bu doğru parçasına bir dikme indirdim. O zaman ne olacak burası? 90-90 derece olacak. Açılarda ben bunları anlatacağım. Hiç merak etmeyin. O yüzden takip etmeyi unutmayın. Tamam mı? Aferin, süpersiniz. Biz bu çizimleri yaptığımız yüzeyler neler olabilir? Ya bu çizimleri yaptığımız yüzeylere ne diyebiliriz? Mesela hangi yüzeylerde yapabiliyoruz? Mesela tahtada, okul tahtasında olabilir. <clears throat> Yani mesela yazı tahtasında yazabiliriz. Yazı tahtası. Mesela normal bir kağıtta yazabiliriz. Yani buradaki düz zeminleri aklımıza getireceğiz. Tamam mı? Düz zeminler. Bu düz zeminler zaten benim aklıma gelirse bunların ortak noktası nedir? Mesela yazı tahtası, kağıt, bu düz zeminlerin ortak tahtası düz olması. Yani aslında düzlem olması. Yani biz burada bunların ortak noktasına düzlem diyebilir miyiz? Evet, çünkü hepsi benim için hepsi düzlem şeklinde olacaktır. O yüzden bunlara düzlem şeklinde diyebilirim ortak noktası. Peki arkadaşlar, elimden geldiğince dikme kısmını anlatmaya çalıştım. Buradaki kazanımımız şu: herhangi bir doğru parçasına ben dikme indiriyorsam o benim için doğrudan, yani noktadan doğruya en kısa yoldur. Bunu bilmen senin için karlı olacaktır. Ek olarak da bir doğruya dışındaki noktadan çizilen en kısa doğru parçasıdır dedik. Ve şunu da mutlaka bilin, bir doğruya dışındaki bir noktadan dikme çizilebilmek için gönye kullanılır. Bunu da bilmemiz gerekiyor. Bir doğruya dışındaki veya üzerindeki bir noktadan dik çizilen doğru parçasına dikme diyeceğiz. Dikme bir doğruya. Bunların hepsine zaten bilgi olarak almanız sizin için yeterli olacaktır. Anlaştık mı? Evet, umarım faydalı olmuştur. Faydalı olduysa arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Güle güle.